Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir iple geldim arkadaşlar. Bakın pembe iple çalışacağız. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. Ben üç modelden e, model üzerinde çalışma yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası bir model olacak arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası iki model olacak. altı ilmek daha ekleyeceğim. Bakın on altı, pardon arkadaşlar, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şöyle e, tekrardan sayacağım. Bakın üç, altı, sekiz. Burası bir model. üç, altı, sekiz bir model. üç, altı, sekiz bir model. iki ilmek bu başlangıç, iki ilmek de bu başlangıç için dört ilmek daha ekliyorum. iki, üç, dört. Hemen buraya bitişe bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Ben modelimin yapımına başlıyorum. Sizler lastik yaptıktan sonra modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdi direkt modelimi kuracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle ipimi kenara aldım. Bir ilmek ters. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. İki ilmeği sağa doğru, pardon sola doğru örüyorum. Sağdan sola, sola doğru bakın şöyle. Sonrasında bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. İki ilmeği bakın şöyle soldan sağa doğru keseceğiz. Yani iki ilmeği beraber örmüş olacağız. Şöyle bakın. Bakın. İkisini beraber ördüm. Bir ters. Burası bir model. Bakın arkadaşlar, burası bir model. Bir ters. Burası tersimiz ara model için. İki ilmeği sağ, sola doğru ördüm. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. İki ilmeği de soldan sağa doğru kesme yapıyoruz.
Bakın. Burası iki model oldu. Şimdi bu ara modelim ters. İki ilmeği tekrar sola doğru örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. İki ilmeği de sağdan bakın sola doğru örüyorum. Pardon, soldan sağa doğru kesme yaptık. İki ilmeği de bu şekilde ördüm. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Bu şekilde birinci sıramızı kurmuş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Pardon. Bir düz. Bakın ters. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Aldığım ilmekleri de ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Burada bir tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ilmek ters. Bir düz, yedi ters. Bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bakın burada şimdi iki ilmeğim var. Bakın iki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Burada bir tane düzüm var. Bir artırıyorum. Bir düz, bir artırdım. Bakın bir düz. Buradaki iki ilmeğimi de sağa doğru öreceğim şöyle. Bakın. Ara modelim ters. Burada şimdi iki model, yani iki ilmeğimi yine sola doğru beraber örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. İki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir ters. Aynı şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci sıramı da bu şekilde örmüş oldum. Ön yüzden ikinci sıram. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve devam ediyorum. Arka yüzünde yine gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi de düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
Arka yüzünü hızlı geçiyorum arkadaşlar. Sadece ters olduğu için herhangi bir işlem yapmıyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Daha henüz oluşmadı arkadaşlar. Ve altına lastik yaptığımızda daha net belli olacaktır. Benim lastik yapmadığım için bu şekilde karışık gibi görünüyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Burada yine aynı işlemi uygulayacağız. İki ilmeğimi beraber bakın sağa doğru, pardon sola doğru örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, iki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Bakın. Ara modelim ters. İki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir düz, bir artım, bir düz, bir artırdım, bir düz, iki ilmeğimi de sola doğru, sağa doğru ördüm ve bir ilmek ters. Tekrarlıyoruz. Bakın tersimi ördüm. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. İki ilmeği de sağa doğru beraber örüyorum. Bakın bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine aynı şekilde gördüğüm gibi terslerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın şimdi ön yüzüne geldik arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeğim ters. Tersimi ördüm bakın. Şimdi burada e, modelimizi kaydırma yapacağız. Değiştirme yapacağız arkadaşlar.
Buradaki ilmeğimi şöyle yapalım. Bu kenardaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz, düze çeviriyorum yani. Bir artırdım bakın. Burada artırma yapıyorum. Burada tekrar iki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. İki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir düz, iki, üç ilmek düz. Bakın ortada üç tane düz. Yine buradan iki ilmeğimi sola sağa doğru kesim yapıyorum. Bakın. Yani burada dört tane ilmeğim, beş tane ilmeğim oldu bakın tepede. Artırma yapmıyoruz artık. Şimdi buradaki tersimize geldik. Burada bir artırma yapıyorum. Buradaki ters ilmeğimi bakın şu ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir düz, bir artırdım. Yine iki ilmeğimi so-, e, sola doğru öreceğim bakın. Bir düz, iki düz, üç düz. Bu iki ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Bir, bu arada şu tersimi düze çevireceğim. Yani modelimi buraya kaydırıyorum. Buradaki şu, yani şurada yaptığımız şu kısmı, yani şu kısmı buraya tepeye, ortaya kaydıracağız. Bu tersimi düze çevireceğim. Bakın bir tane artırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Bir, iki, üç düz. İki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Buraya bir tane artırma yapıyorum. Bakın buradaki tek bir tane ters ilmeğimi düze çeviriyorum. Kenarlarda yarım model olacak arkadaşlar. Şu kısımda ve şu kısımda diğerleri tam model olacak. bir, iki, yani şu ortalara kaydırıyoruz modelimizi. Şimdi arka yüzündeyim. Tekrar gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi ön yüzüne geldim. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane bakın buradaki ilmeğimi düz, düze çevirmiştim. Bakın sıradaki ilmeğimi yine artırdım düz ve tekrar artırma yapıyorum. Buradaki iki ilmeğimi de bakın sola doğru tekrar örüyorum. Ortada bir düz. Yine iki ilmeğimi de buradaki ilmeklerimi de sağa doğru kesme yapıyorum.
Eğer böyle biraz sıkışık geliyorsa arkadaşlar şöyle bollaştırıp arka yüzünden örebilirsiniz. Bakın bu ortada şimdi üç tane ilmeğim kaldı. Burada tekrar bakın e, hemen örünce artırma yapıyorum. Bir artırdım. bir, iki, üç düz, bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru ördüm. Bir düz. Buradaki iki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Şöyle ikisini beraber örüyoruz. Bakın burada üç tane ilmeğimiz kaldı. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz, bir artırdım. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Kenarlarda yarım model olacak arkadaşlar bu sıramızda. O yüzden bakın burada tek yönde artırma yapıyoruz. bir, iki ve kenardaki ilmeğim de üç. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Yönlerine doğru örüyorum. Zaten bu sıramızda e, tersimiz yok henüz. O yüzden tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters olarak örmüş oluyoruz. Şimdi bakın şöyle tekrarlayayım. Şimdi modelimizin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Şu baştaki gibi ve burayı kapatacağız. Diğer modelimizin de kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane düz bakın. üç ilmeğim düz kenarda. Şimdi burada tekrar bir artırma yapıyorum. Şöyle bir tane arttırdım. iki, şu ortadaki ilmeğim üste gelecek şekilde şu. Bak bu üç ilmeğimizi beraber öreceğiz. Ortadaki ilmeğimiz şöyle iki ilmeğimi sağa doğru örüyormuş gibi yapıp çıkardım bakın. Yani şöyle yönünü çevirmiş oldum. Tekrar şişime takıyorum ve üç ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şu ortadaki ilmeğim en üste gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın. Tekrar artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm. Yani şurayı kapattık. Burayı da bakın şu zemini, yani şuradaki zemini buraya açmış olduk. Ee, bir sonraki sıramızda da kurulumunu yapacağız. Şimdi bakın beş tane düz, bir artırdım tekrar. Burada yine şöyle de yapabilirsiniz. Bakın iki ilmeği yer değiştirebilirsiniz. Şöyle ortadaki ilmeği üste alıp üç ilmeği beraber örebilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde oluyor bakın. O yüzden e, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bakın üç, dört, beş tane düz, bir artırdım. Bakın iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Kenardaki düz ilmeklerimi örüyorum. Şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi modelimi, yani sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi örüyorum. Zaten bu sıramda da yine ters tüm ilmeklerimiz. Eğer video hızlı geliyorsa arkadaşlar, e, videonun üst kısmında şöyle e, şu elimin olduğu yerlerde falan üç nokta olmalı. Oradan üç noktaya tıklayıp e, videonun hızını düşürebilirsiniz. Eğer e, hani ağır yapmak istiyorsanız veya e, ben, e, genelde şöyle bir tavsiye de vermek istiyorum. E, diyelim ki modeli şimdi kurmaya başladık. Şu ilk sırasını kurdum. Hızlı geldiyse yani e, ilk sırasını sonra videoyu durdurursunuz. Dondurup siz oraya gelene kadar e, sonrasında devam edersiniz. Yani durdurarak da modeli çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz. Bakın iki tane düzümü ördüm. Ee, pardon arkadaşlar, burada bir tane düzümü örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir artırdım. Şimdi iki ilmeğimi beraber bir tane düz ördüm. Artırdıktan sonra iki ilmeğimi beraber bakın sola sağa doğru, yani şöyle, burası yarım model olduğu için yarım yaprak olacak. Ee, sağa doğru kesim yaptım. Bir artırdım. Bakın bu ilmeğimi terse çeviriyorum. Pardon, burada artırmıyoruz. Bu ilmeğimi terse çeviriyorum. Bakın bir tane ters. Şöyle.
Burada yine şöyle iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir düz ördüm. Bakın bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. Bir düz. İki ilmeğimi de sağa doğru kesim yapıyoruz. Beraber örüyoruz. Bakın. Buradaki ilmeğim ters. Yani şu ortadaki ilmeğimi terse çeviriyorum. Bakın. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, burayı da biraz daha ağır yapacağım. İki ilmeği beraber sola doğru örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bu ortadaki ilmeğimiz bakın. Tekrar bir artırdım, bir düz. İki ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Bakın. Buradaki ilmeğim ters olacak. Terse çeviriyorum. Bir ters. Yine burada bakın arkadaşlar, iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle, yani şu en baştaki şu sıradaki kurulumu şuraya uyguladık şu an. Videoyu tekrardan başa alıp tekrar izleyebilirsiniz. Yani tekrardan şuradan devam edebilirsiniz burayı yapmak için. Zaten e, anlaşılmayacak bir video değil arkadaşlar. Kolay bir model. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Yani şöyle şuradaki modelleri şuraya kurduk. Bakın şu kısmı. Şu arayı da şu kısma çeviriyoruz. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel bir model. Bakar mısınız? Yazlık model. Yazlık hırkalar yapabilirsiniz. Bluzlar yapabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Bakın yakadan başlamalı bebek yeleği yapabilirsiniz. Şöyle bakın aşağıya doğru yine yaprak gibi oluyor. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bu da beraber yaptığımız model arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.